Keyif almayan, burada olmaktan memnun olmayanlar var.
<gasps> Ne?
Bunu gözlemliyoruz hocalarımla beraber. Bu sebepten dolayı bir arkadaşımız daha bize veda edecek.
Bir daha mı eleme olacak? Ana! Ben bir kişi eğlenecek diye düşünüyordum. Kendisi mi çıkmak istemiş? Anlamadım. Yani hani ben istemiyorum gibi bir şey mi burada olmak? Kim ismi kim olabilir ki? Bir şey ne diyor?
Beren.
Teşekkür ederiz Beren.
Ne? Kız yeni gelmedi mi? Uy çok havalı bir çıkıştı. Bir saniye, kendisi mi istememiş burada olmak? Aa! <laughs> Ne oldu? Niye? Ay suratları çok kötü hocaların. Bir açıklama yapın.
Evet, Big Five maceram kısa sürdü. Ben çok eğlendim.
Niye?
Ekip harika. Çok güzel enerjileri var. Kızlar da çok tatlı.
Sesi çok iyiydi ablanın.
Ben çok güzel bir deneyim yaşadım. Evet, kısa oldu ama benim için çok güzel bir deneyim oldu.
Beren daha çok yeni gelmişti. Daha tam onunla da böyle bir hani ısınma, kaynaşma tam böyle sağlayamamıştık. Ama belli ki zaten kendisi de isteksizmiş ya da ben öyle duydum arkadaşlarımdan. Kendisi de hani ben girl band'in içinde olamayacağım tarzı konuşuyormuş sanırım.
Hazırlık sezonuna
Nasıl yani? <laughs> Bir saniye, bu, bu anlamadım ya. Sen oku bak. Gerçekten böyle şeylere sinirleniyorum. Bak binlerce insan diyoruz, on beş bin insan diyoruz, buna başvurdu diyoruz. Sen buraya seçiliyorsun ve ondan sonra şey mi diyorsun? Ay ben yapamayacakmışım aslında. Şaka mı? Hani bu şaka falan mı? Hani ne kadar insanın hakkına giriyorsun hani. Böyle mi olmuş? Ben mi yanlış anlıyorum şu anda? Ay şaka gibi ya. Ben böyle programlara katılıp o kadar insan arasından çok sinirleniyorum. Neyse ya.
veda eden bir kişi daha var.
Sesi de iyiydi. Evet, sesi de çok güzel. Sinirlendim bir saniye. <laughs> Ne? Bir dakika. Bir kişi daha. Yuh.